İyi akşamlar sayın seyirciler. Çapraz Bakış'a hoş geldiniz. Ben Zülfikar Yüksel.
Ben Namık Göz.
Derler ki kentler canlıdır, yaşarlar. Ama genelde kentlerin nasıl yaşadığını pek bilemeyiz. Onun için biz bunu sormak istiyoruz. Bu akşam bunu daha iyi bilecek bir konuğumuz var. Konuğumuz Bursa Mimarlar Odası Başkanı Can Şimşek. Hoş geldiniz Sayın Şimşek.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sayın Göz, şimdi Bursa yaşıyor mu yaşamıyor mu sorusuna gelmeden önce siz bu hafta gündemimizde neler vardı? Onlar üzerinde biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, artık programımızın klasikleri arasında yer alacak bir haftalık değerlendirme yapıyoruz. Şimdi geçen haftanın ön plana çıkan en önemli konulardan biri Suriye'deki savaştan kaçarak Türkiye'ye gelen ve kısa bir süre sonra müzik dahisi olduğu anlaşılan Tambi Esat'la ilgili gelişmeydi. Tambi'nin yurt dışına çıkışı ile ilgili pasaport sorunu vardı. Yani Amerikan filmlerini aratmayacak bir gelişmeyle, gece yarısı operasyonuyla Tambi pasaportuna kavuştu. Gece yarısı nüfus müdürlüğü açıldı, pasaport şubesi açıldı ve gece saat 1.30'da Tambi pasaport işlemlerini tamamlayarak Ankara'ya hareket etti. Sabah da pasaportunu alıp St. Petersburg'a uçtu. Şu anda da yarışıyor. Birinci turu geçti. Onun da haberini vermiş olabiliriz. Burada ilginç olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat Tambi'ye vatandaşlık müjdesini vermesiydi. İyi bir gelişme. Türkiye'de bu güzel bir şey, sevindirici bir olaydı. Hem Bursa için hem Suriye'den gelen sığınmacılar için güzel bir gelişmeydi. İkinci gelişme ise Gemlik'teki tabela tartışmasıydı. Bu Bursa'da en çok gülünen ve tartışılan konulardan biri oldu. Biliyorsunuz Orhan Veli Kanık yanında Aziz Nesin'le birlikte giderken 1942 yılında denizi göreceksiniz sakın şaşırmayın deyince Aziz Nesin espri yapmış orada. Ha, o şaşırma ifadesi ve nidası gösterince şiir kitabına bu cümleyi koymuştu. Gemlik'e doğru denizi göreceksin sakın şaşırma diye. 40 yıldan beri de Gemlik'in girişini süsleyen bir tabelaydı. Tabela eskimişti tabii. Değiştirildi. Değiştirildikten sonraki manzara herkesin tepkisine yol açtı. Onu söyleyeyim, sonra meclise de yansıdı bu. Yazı duruyordu. Gemlik'e doğru denizi göreceksin sakın şaşırma, ama yanında Gemlik Belediye Başkanı Refik Yılmaz'ın büyük boy gülümseyen bir portresinin yer alması tartışmaları sonunda dün önceki gün meclise de yansıdı. Mecliste MHP ve CHP'li üyeler buna tepki gösterdiler. O da savunması da şu oldu Refik Yılmaz'ın, benim haberim olmadan resmimi oraya koymuşlar diye. Üçüncü konu ise İbrahim Burkay'ın önceki gün düzenlediği basın toplantısıyla bir süreden beri resmi olmayan şekilde kamuoyunda kulaktan kulağa veya gazete köşelerinde yer alan Batı OSB oldu. Batı OSB Bursa için bir ihtiyaç oldu. İbrahim Burkay BTSO Başkanı tarafından dile getirildi. Büyükşehir Belediyesi ile çok ciddi anlamda bir proje üretiliyor. Bu projenin rakamsal büyüklüğünün 20 milyar dolar bulacağı, demiryolu, otoban ve limanı artı bunların yanı sıra kalite merkezleri ve burada çalışacak insanların yaşayacağı uydu kent, iki uydu kentle birlikte devasa bir proje düşünülüyor. Ve bu proje için şu anda bile yatırımcıların, yani yabancı sermayeli yatırımcıların bile ilgi duyduğu söyleniyor. Bu projenin hayata geçmesiyle ilgili bir nevi kamuoyuna ilk açıklamasını İbrahim Burkay gerçekleştirdi. Yeri konusunda söylemedi ama adı üzerinde Batı, limana yakın, demiryoluna yakın ve otoyola yakın denilen yer 3 aşağı 5 yukarı Karacabey yakınları olduğu anlaşılıyor. Bu bölgede Batı Organize Sanayi. Bu geçtiğimiz haftanın ön plana çıkan gündemleriydi. Şimdi asıl konumuza dönebiliriz.
Sayın Göz, aslında bu söyledikleriniz hepsi başlı başına bir konu.
Evet.
Ben aklıma tek şu geldi, siz bu derken artık şimdi Orhan Veli'nin yanına, ben Orhan Veli adını okuyamıyorsunuz, fotoğrafını gördüm ama belediye başkanının fotoğrafı çok kocaman gözüküyor. Onu geçelim de. Şimdi 20 milyar dolarlık bir bütçeyle sanayi bölgesi Bursa'nın batısına, ki Karacabey Boğazı Bursa'nın en önemli doğal bölgelerinden birisidir.
Evet. Evet, sulak alanlarından biri. Evet.
Bir de şimdi şey geldi, hani son dönemde Osmanlı torunluğu kısmı çok tartışılıyor. Yani Bursa'nın Osmanlı şehri değil de artık tümüyle sanayi şehrine ve İstanbul'un arka bahçesi sanayisine doğru gidiyor.
Evet.
Şimdi bunları daha sonra konuşacağız.
Tartışırız.
Şimdi ben Sayın Şimşek'e sormak istiyorum. Sayın, siz yaklaşık 2 ay önce hem gazetelere ilan verdiniz hem de kendi çıkardınız veya mizahımsı haberler yaptınız.
Evet.
En dikkat çekeni şuydu. Hepsi dikkat çekiyor da en göze batanı, Ulu Cami yıkılıp yerine alışveriş merkezi yapılacak. Niye yaptınız bunları?
Evet. Şimdi Ulu Cami yıkılacak demedik, taşınacak dedik gerçi. <laughs> Aslında şöyle bir şey, biz bu ilanı verdikten sonra hani medyada da bu mimarların şaka haberleri gibi yansıdı ama biz bunu tabii şaka olsun diye yapmadık. Aksine çok aslında kentlerimizin, tüm Türkiye'nin yaşadığı çok trajik bir duruma dikkat çekmek için yaptık. Yerel yönetimlerin böyle her şeyi biz biliriz, biz yaparız mantığıyla böyle kentleri kendi aslında zevklerine göre diyeyim, belediye başkanlarının özellikle dizayn etmelerine karşı bir tepkiydi bu. Ve burada da aslında bu haberler, bu ilan bize şunu gösterdi ki bizim halkımızın artık şaşıracak hiçbir şeyi kalmamış. Yani o kadar fazla ciddiye alındı ki.
Evet, sosyal medyada da inandırıcı, gerçekten olacakmış gibi şeyler yayınlandı.
Evet, yani
Paylaşımlar yapıldı.
haberlerin altına yapılan yorumlar falan aslında çok düşündürücü yorumlar. Yani yaparlar tabii ya, işte yaparlar demeyen de şaka olduğunu bilen de en azından akıllarına düşürmeyin bari <laughs> diye yorumlar yaptılar. Yani çok acı bir olay. Tabii orada en fazla Ulu Cami ilanı dikkat çekti ama orada mesela
Kasaplar Odası'nın şeyi de açıklaması da güzeldi.
o da vardı. Mesela sahte mimar mühendis faciası haberi vardı. Aslında en böyle yakın gelecekte yaşayacağımız aslında haberler, gelişmelerden biri bu.
Gelişme.
Ve mesela UNESCO konusunda bir haberimiz vardı ki o konuda da gerçekten belediyenin politikaları bu şekilde böyle hiç kural tanımazca devam ettiğinde çok da uzak görmüyoruz biz bu tip ihtimalleri ne yazık ki.
Yani tarih listesinden çıkarılabilir diyorsunuz.
Şimdi şöyle tabii o bir mizansen hazırladık biz ama gerçekte de UNESCO'nun belirlediği bir tampon koruma bölgesi var. Yani o şeyin Hanlar bölgesinin dışında belli bir mesafede siz bir imalat yaptığınızda UNESCO o imalat konusunda müdahalede bulunma hakkına sahip.
Mesela
Ve tabii şu anda da mesela o bölgede başlayan proje çalışmaları olduğunu duyuyoruz. Yani onlar başladığında yine benzer bir şekilde ele alındığında kentin diğer projeleri gibi yani çok da uzak görmüyoruz bu ihtimali açıkçası.
Şimdi Sayın Şimşek, son yıllarda kentimizde en fazla gelişen inşaat sektörü, kentin genişlemesi. Siz Mimarlar Odası Başkanısınız. Mimarlar da bunun bir parçasıdır.
Evet.
Bursa'da gerçekten bu kadar konut ihtiyacım var, yoksa başka bir gerekçesi mi var?
Ya şimdi şöyle aslında konut ihtiyacından çok zaten yapılan yeni imar edilen bölgelerin hepsi daha çok ben üst düzey gelir grubuna yönelik, evet, rezidans tabir edilen yapılar ve <coughs> aslında çoğu da boş duruyor bunların.
Şimdi rezidans diyorlar.
Daha çok insanların yatırım amaçlı aldığı konutlara dönüştü veya dükkan, mağaza vesaire birimlere dönüştü. Fakat bu şeyde ben açıkçası gerçekten sonuçta bir nasıl söyleyeyim, kentsel dönüşüm mesela çok gündemde bu ara. Bu Bursa'nın gerçekten çöküntü alanı diye tabir edilebilecek bölgelere müdahale edilmedikten sonra, yani burada gelip Odunluk bölgesinde, Mihraplı bölgesinde 25-26 katlı kuleleri dikmek aslında bir imar çalışması değil. Çoğu da zaten boş duruyor. Hala yıllar geçmiş olmasına rağmen yapımların üstünden.
Peki niye yapıyorlar bunu?
Yani aslında ben açıkçası bu konuda bir balon yaratıldığını düşünüyorum. Arsa spekülasyonu çok ciddi oranda var. Bursa'da da, Türkiye'nin tamamında da. Yani artık arsa değerleri o kadar yükselmiş ki müteahhitler de aslında arsa bulmak, inşaat yapmak konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar. Yani tabii bu emlak işi çok bizim aslında bildiğimiz konular da değil, çok konuşmayı sevdiğimiz konular da değil.
O zaman asıl şeye dönelim, mecraya. Sizin en önemli şikayetlerinizden biri kent yöneticilerinin, yerel yöneticilerin, sivil toplum örgütleri ve bu konunun gerçek sahipleri, sizler mimari bakış estetiği diye bir kavram vardır.
Evet.
Mimar estetiği, yani kent estetiği konusunda projelerin sizlere danışılmadan yapılmasından konusunda şikayetçisiniz.
Evet.
Temel billboardlara da ilan vererek bu konuyu gündeme getirdiniz.
Evet.
Sizin önerileriniz vardı, görüşme talepleriniz vardı. Bu kentin önemli projeleri ve yani kentin prestij yapılarıyla ve prestij mekanlarıyla ilgili.
Evet.
Neydi bu önerileriniz ve bugüne kadar cevap alabildiniz mi yani?
Şimdi şöyle, biz tabii o zaman ben yönetim kurulu başkanı değildim ama yine yönetimde çalışmalarım devam ediyordu. Mesela Nizamettin Bey döneminde, önceki dönemlerde Bursa Büyükşehir Belediye Hizmet Binası yapılırken bizim bir müdahalemiz olmuştu. <coughs> O zaman şu anki Atatürk Stadyumu'nun yerine yine bu Timsah Arena'nın orada yapılması düşünülürken de bir müdahalemiz olmuştu. En son işte Timsah Arena dediğimiz stadyum Velodrom'a taşındı. Orada da devam etti bu iş ve şimdi tekrar Atatürk Stadyumu gündeme geldi. Şimdi normalde yerel yönetimlerin proje elde etme yöntemi olarak biz en doğru ve en adil yöntemi proje yarışmaları olarak görüyoruz. Neden? Türkiye'nin dört bir yanından, hatta uluslararası açarsanız yarışmayı dünyanın dört bir yanından onlarca, yüzlerce mimar bir konu üzerinde fikir belirtme imkanına erişmiş oluyorlar. Fakat yerel yönetimler bu işi çok sevmiyorlar. Neden? Çünkü bir kere yapmak istedikleri projeyi çok kısa bir süre içinde bitirmek istiyorlar. Yani proje temin süresi bazı projelerde 10-15 güne iniyor ki yani 15 günde etüdünü yapamazsınız o işin.
Nasılsınız?
Ve gerçekten mimarlara da çok ciddi baskı uygulanıyor ve Proje estetik konusunda çok bir beklenti yok. Çünkü nasıl bir şey istediklerini belediye başkanları anlatıyor. Belediye başkanlarının zevkine göre tasarlanmış binalar yapılmaya başlanıyor. Ki zaten karşılaştığımız binalarda o şekilde, mesela belediye hizmet binası şu an Bursa'da yapılan ki inşaatı da uzun süredir çok yavaş ilerliyor, stadyum gibi. Yani mimari açıdan hiçbir şekilde bir niteliği olmayan bir yapıdır.
Ve 100 yıllık binalar olacak. Yani bunlar kalıcı binalar haline gelecek.
Tabii yani
Yani öyle gelip geçici, yani prefabrik yapılar da değil. Bu kentin simgeleri haline dönüşecek yapılar ve bu kentte danışılmadan yapılması konusunda eleştirileriniz var değil mi?
tabii tabii ki yani sonuçta yerel yönetimler yaptıkları yapıların her birini kamuya, yani bizim çocuklarımıza belki torunlarımıza bırakılacağımız miraslar olarak değerlendirseler zaten hiçbir sıkıntı kalmayacak. Burada zaten en iyi şekilde tasarlanması, inşa edilmesi için ne lazımsa yapılacak. Yani bu artık şeye dönüştü. Hangi belediye bina başkanı kaç bina yaptı dönemi sürecinde, kaç bin metrekare işte park yaptı.
Evet.
Tamamen nicel büyüklükler, nitelik tamamen geri planda kalmaya başladı ne yazık ki.
Şimdi bizim programda daha önce biz bu cümleyi söyledik. Şimdi kentlerin vizyonu belediye başkanlarının vizyonuyla sınırlı olursa, ülkelerin vizyonları da baştaki başbakan veya cumhurbaşkanı o ülkenin çağdaş olma şansı yoktur dedik.
Tabii. Kesinlikle.
Sizin söylediğinizde aşağı yukarı bu noktaya geliyor.
Tabii.
Peki siyasetçiler, şimdi belediye başkanı ben şehrin patronuyum diyor. Niye sevmezler dışarıdan birinin bir şey söylemesine? Özellikle mimarların, mühendislerin, bu işi çizenlerin, yapanların karışmasını niye sevmezler?
Ya şimdi şöyle, çünkü bizim hep böyle ülkemizin aslında sıkıntısı denilebilecek şey tartışılır. Örneğin bir Almanya'da her işte bir uzmanlaşma vardır. Herkesin bir işi vardır ve o işi yapar. Hiçbir şekilde ben bak yanımdakinin de işini yapayım, mesela iki kat patrondan övgü alayım demez şeyde. Ve işini dört dörtlük yapar, kenara koyar. Ama bizim genelde millet olarak yapımızda biraz böyle her şeyden anlama biraz biraz durumu var. Özellikle inşaat işi, inşaat sektörü herkesin bildiği bir konu.
Bir de futbol.
<laughs>
<laughs>
Ama futbolla inşaatın ikisi de
Futbol yine
Aynen.
aslında, ikisi de rantı çok yüksek
Herkes ahkam keser. Evet. İkisi de ahkam
evet,
sektör ikisi de
keser.
evet,
ve rantı çok yüksek sektörlerde de ilgilenmek oldukça hoş olsa gerek.
evet. Yani öyle olunca biz bugün mesela müşteri ofislerimize geliyor mimarlar olarak, Çoğu zaman kendisi kabaca bir taslak çizmiş gelmiş oluyor.
Hazır gelmiş oluyor.
Yani <laughs> hazırlıklı gelmiş oluyor ki hiçbir şekilde bir mimarlık konusunda eğitim almış ve öyle bir projeler geliyor ki mesela bazen atıyorum 100 metrekare arsaya 150 metrekarelik daire çizmiş gelmiş oluyor mesela.
<laughs>
Rakamları şey oluyor.
Bu tabii başkanlar için de değişmiyor. O da Türk milleti.
Tabii yani tabii aynı yapının içinden
Aynı düşünce.
Şimdi inşaat, futbol demişken tam yeri geldi.
geliyor sonuçta.
Evet.
Stadyum.
Evet.
Yılan hikayesine döndü. Bir türlü bitmiyor bu stadyum.
Evet.
Neden?
Yani stadyum birincisi bizim gözlemlediğimiz ve tahmin ettiğimiz şey tahmin edilenin çok üstünde bir maliyete ulaşmış olması işin.
Maliyet.
Açıkçası yani biz düşüncemiz şu o konuda Sayın Altepe bir şekilde tamam Recep Altepe yaptı bu stadyumu demek için bu işe girdi ama maliyet şu anda tahmin ediyorum iki katına ulaştı ve bu rakam da yaklaşık Bursa bütçesinin yarısına dayandı.
Çıktı. Evet.
Yani iş böyle olunca da artık stadyumda devam ediyor ki edemiyor. Belediyenin diğer yatırımları da devam ediyor. Az önce bahsettiğim belediye hizmet binası da ben haftalardır önünden geçiyorum.
Evet.
Hiçbir ilerleme görmüyorum mesela cephesinde.
Görmedim.
Geçenlerde Bursa Spor Başkanı Sayın Bölükbaşı ziyaret etti bizim şubemizi. Onunla da bir görüşme yaptık ve hatta ben ona şunu söyledim. Altepe 700 milyon lirayı stadyuma harcayacağına 100 milyon lira Bursaspor'a destek olsaydı bugün Bursa 600 milyon lira daha zengindi.
Yani evet.
Hem takım da daha iyi bir durumdaydı.
Belki şampiyonluğunu oynardı.
Belki şampiyonluğa oynardı. Ve herkes mutluydu. Gençlik ve Spor Bakanlığı zaten yapacaktı o stadyumu.
Zaten nitekim yaptı da yani Kayseri'nin, Antalya'nın, Erzurum'un statları tamamen TOKİ ve devlet bütçesinden yapılırken Bursa'nın
Yani tabii. Tabii.
Şunu bir netliğe kavuşturalım.
bütçesi
Ben Sayın Göz tam siz dediniz de. Şimdi mahalle aralarında, kahvelerde şu konuşuluyor. Bir stadyumu Turizm ve Spor Bakanı yaptırıyor. Cumhurbaşkanlığı bütçesinden deniyor. Bir de belediye hayır biz kendi paramızla yaptırıyoruz diyor. Kim yaptırıyor? Parasını kim veriyor stadyumun?
Onu biz de açıkçası çok bilemiyoruz ama sonuçta bize yansıtılan şey Büyükşehir Belediyesi'nin bu işi götürdüğü konusu.
en son yapılan açıklamalarda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın belirli bir bölümünü ödenekle istediği, ancak bütün mali yük şu anda Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin üzerinde.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi stadyum konusunu hiç değiştirmeden Atatürk Stadyumu'na geçmek istiyorum.
Evet.
Yani şu binanın yıkılıp Kültür Parkı alanına katılması, arkasından da hazırlanan bir proje vardı.
Evet.
Projeyi gördünüz mü siz? Öncelikle avan projedir.
Yani alan projeyi bir görsel olarak sadece üç boyutlu bir yani render tabir ettiğimiz bir görsel olarak gördük.
O detaylı değildir ama. Evet.
Ve yani zaten sert zeminden ibaret bir proje yani çok, evet, beton.
Evet, beton, düz bir beton yığını haline dönüşüyor. Ne düşünüyorsunuz? Yani sizin stadyum konusundaki düşünceleriniz?
Şimdi şöyle, biz o konuyla ilgili hatta bu billboardlara ilan vermeden önce Altepe'ye öneriler yapmak amacıyla bir basın toplantısı düzenledik.
Evet.
Hatta siz de yer vermiştiniz gazetenizde buna.
Evet.
Ve orada şunu söyledik. Bu alan meydan olmaya müsait bir meydan değil. Hatta biz o basın sunumunda bir meydanın nasıl meydan olacağıyla ilgili de sözler söyledik. Ve Altıparmak Caddesi, işte Çekirge Caddesi ve Stadyum Caddesi'nin o köşesindeki bu stadyum alanı hiçbir şekilde aslında meydan özelliği göstermeyen bir alan. Ne kenar çevresinin sınırlanması, tanımlanması açısından o özelliği gösteriyor. Ne insan yoğunluğunun çok fazla olmasına, orada maç olmadığı zamanlarda tek tük insan görüyor. Yani Kültür Park'a giden insanlar zaten farklı güzergahlarda kullanıyorlar. Ben hiç öyle akın akın insan gittiğini görmüyorum Altıparmak Caddesi'nde de, Çekirge Caddesi'nde de.
Evet.
Ve şöyle bir şey var. Orada aslında Kültür Park'a iliştirilmiş bir beton alan tasarlanmış durumda. Ve orada çok böyle aslında her anlama gelebilecek plan notlarıyla ticari alanlar konusunda her an böyle bir alışveriş merkezine evrilebilecek bir imar durumu söz konusu.
Evet.
Ve biz ona şu şekilde tepkimizi dile getirdik. Eğer öneri istiyorsanız size öneri bu alanla ilgili Şeref Tribünü'nü korumak koşuluyla, ki Şeref Tribünü o bina temizlense görülecektir ki gerçekten güzel bir yapıdır.
Evet.
Burayı gerçekten hani Bursalıların hafızalarında yer ettiği şekilde bir anı yapıtı şeklinde korunabilecek hale getirin ve bunun için bir proje yarışması açın. 5 eşdeğer ödüllü bir yarışma olsun bu ve o 5 eşdeğer ödül arasından seçimi Bursalılara yaptırın.
Evet.
Ve en azından Bursalı'nın da kendi yaşayacağı, kendi yaşam hafızasında yer alacak alanı seçme gibi bir imkanı olsun. Ve ondan sonra zaten Büyükşehir Belediyesi'nden ses de kesildi. Tabii bu yeni stadyum inşaatının bu kadar uzaması da o süreci de geciktirdiği için artık iş soğumaya bırakıldı.
Gecikti.
Bizim aslında billboardlara ilan vermemizin bir nedeni o işi soğumaya bırakmak istemeyişimizdi.
Evet.
Biraz da en azından orada bir şey düşünülüyorsa şimdiden planlaması yapılsın.
O peki biraz detaylandıralım. İnsanlar en çok merak ettiği konulardan biri. Yani sizin kafanızda ya bir mimar gözüyle o şeref tribünü kalacak. Peki o geri kalan bölüm yeşil alan ve yine şey mi? Kültür Park'a eklemlenmiş bir şey.
Şimdi şöyle, aslında tamamen bu Kültür Park'a eklenmemiş.
Yani kapalı spor salonu, havuz, Ve okul var orada. Altında da İpek İşi var.
Şimdi biz ona şöyle dedik. Atatürk Stadyumunu gerçekten Kültür Park'a katmak gibi bir niyet varsa yine bu stadyumun çim alanını koruyalım. Orada çevresini, o beton olan otopark alanı var mesela komple.
Evet.
Orayı ağaçlandıralım ve orada gelsin çoluk çocuk futbol öğrenmeye devam etsin. Hatta orada kurslar düzenlensin, futbol kursları ve Bursaspor'un da kendi o anı değerini arttıran bir şey olsun bu. Bu spor kompleksi için zaten o bölge o amaçlı planlanmış bir bölge zamanında.
Zaman, evet.
Dedik madem bu binalar yetersiz, yıkalım, yenisini yapalım. Yani gerçekten Bursa'ya yakışanını yapalım madem şu haliyle yakışmadığını düşünüyorsunuz. Ki Atatürk Lisesi aslında temiz bir cepheye sahip olsa mimari açıdan da gayet güzel bir okuldur ve tabii öğretmenleriyle yaptığımız görüşmelerde de şu ortaya çıkıyor ki gerçekten aslında donanım açısından da çok iyi bir okul.
Güzel bir bina. Müze bile olabilecek özelliği.
Yani Bursa'nın sayılı okulları arasında. Ve o okul yıkıldığında, ki yıkılması düşünülen çok sayıda okul var Bursa'nın içinde.
Evet.
Ki hükümetin de eğitim kampüsleri projeleri var. Taşımalı eğitimle çocuklarımızı 50-60 kilometre ilerideki 10 biner kişilik kampüslere götürecekler.
Okullara.
Orada işte bir şekilde eğitip geri şey yapacaklar ki 1,5 saatinin günde en az 1,5 saatinin yolda geçmesi demek öğrencinin, ki nasıl bir kentle hiçbir bağının olmaması demek. Aslında bir insan yetiştirme fabrikası gibi bir duruma dönüşüyor eğitim sistemi ne yazık ki.
Evet, evet. Okul olarak kalmasında fayda var görüyorsunuz onu.
Tabii biz okulların kent içinde kalmasından yanayız. Kaldı ki Avrupa'da da artık mesela kampüs şeklinde dizayn edilmiş üniversiteler yavaş yavaş kent içinden binalar satın alıp kent içine yayılma yoluna gidiyorlar. Çünkü öğrencilerinin gerçekten hayatla bağları kopuyor bir yerden sonra. Sonuçta bir mimar olarak mesela biz mimarlık okulunu düşünürsek kendisi için tasarım yapacağı toplumdan uzak bir mimar popülasyonu yaratılıyor.
Kampüsün içinde.
Yani çok enteresan bir durum.
Şimdi Sayın Şimşek, bunları anlattığımızda örneğin ben stadyumun fiyatıyla ilgili yapacağım.
Hı hı.
Bu işte yeni Atatürk Stadyumun ne yapılacağı, işte beton alan dediniz siz. Şimdi yeni yapılan stadyumun tahmini bir bütçesi var mı? Siz dediniz ikiye katlanacak
Şimdi bizim en azından bilgi alabildiğimiz şekilde yaklaşık 300 milyon gibi bir şey hedeflenmişti orada.
bütçe.
İlk aşamada 250-300 milyon.
Maliyet hedeflenmişti. Evet.
Evet, sonra
Ama sonrasında duyduğumuz kadarıyla yani 700 bine 700 milyona ulaşmış.
Şimdi bu parayı Anlaşıldığı kadarıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi veriyor.
Büyük çoğunluğu.
Evet.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, bir mimar olarak hayal gücü. 700 bin liraya milyon
700 milyon. Evet.
Evet.
yeni Türk lirasıyla Bursa'nın hangi sorunları çözülebilirdi?
Ben size şöyle bir örnek vereyim sadece. 700 milyon lirayla Gemlik'i sil baştan yaparsınız.
Evet.
Evet, yani geçen Gemlik Belediyesi'nden Refik Bey de bizim akademik odalarımızı ziyaret etti başkan.
Davet etmesi.
Onunla da benzer bir görüşme yaptık. Bu Gemlik'in o afet dönüşümüyle ilgili, yeni alanla taşınmasıyla ilgili.
Yeni yer alana taşınması. Evet.
Orada da zaten bir kabaca bir maliyet hesabı yapmıştık o dönüşümle ilgili. Gerçekten de tam bir Gemlik'tir yani. Şu anda 700 milyon.
Yani bunu bakın böyle söylediğinizde benim aklım almıyor. Hayal gücümü aşan bir konu. Gemlik gibi bir kenti, Gemlik'in nüfusu şu anda bilmiyorum 100 bin, 120 bin.
120 bin civarı.
Evet.
Ben ilk tanıdığımda 15-20 bindi Gemlik'in nüfusu.
20 bindeydi bundan 30 yıl önce.
Evet.
Şimdi 120 bin nüfuslu bir kenti yeniden inşa edebiliyorsunuz. Yerini, onu da soracağım, yeri doğru mu yanlış mı, daha hiçbir şey. Ya bu ne cesarettir? Yani hiçbir kuldan, Allah'tan korkma yok mudur? Bu kadar parayı oraya yatırmak için bir gerekçe olmalı ya. Bu nasıl bir gerekçedir?
Onun cevabını biz de <laughs> düşünüyoruz ama daha bir şey bulamadık açıkçası.
Şimdi futbol, <coughs> ben biraz bu konuda şey yapayım. Bursaspor'un işte Anadolu'da 5. şampiyon olmasından sonra yakalanan hava vardı. Yani politikacıların da bu havanın içinde stadyumla, yani hem bu şampiyonluğu taçlandırmak hem şeyle. Fakat bence yola çıkarken Sayın Altepe bunun bu kadar maliyete ulaşacağını ve bu boyutlara varacağını tahmin etmiyordu.
Evet, biz de öyle düşünüyoruz.
Girdi ve şimdi de gerçekten yani biraz önce Can Bey'in dediği gibi belediyenin diğer yatırımlarını engelliyor. Bakın o önemli.
Peki şu bir erdem değil midir ya, çıkıp biz burada bir şeye başladık.
Yani bu kentin bu zaten
Tahmin etmediğimiz bir mecraya girdi. Kamuoyuna, halka, Bursalılara bildiriyorum. Şöyle bir durumdayız. Size sorayım veya biz vazgeçeceğiz. Bu erdemi göstermek siyasetçinin işi değil midir?
şimdi bakın orada öyle, o öyle dediğiniz gibi olmaz yani. Erdem'i tamam kabullenilir ama işte vazgeçelim şudur artık o olmaz o. O aşamalar stadyum için geçti. Şu anda yapılacak olan aşama şu. Biz bu işin içine elimizi taşımızın altına koyduk. Ancak biz buraya kadar getirebildik. Buyurun sayın hükümet yetkilileri, diğer kentlere nasıl yaptıysanız bu inşaatı da siz bitirin demektir. Yani biz yanlış yaptık, eyvallah şudur budur tamam. Onun öz eleştiri olarak dile getirilmesi doğru da bu aşamadan sonra o projeden artık vazgeçilmesi, bilmem yanlış oldu falan, geçtik o aşamalara. Yapılacak olan şu bu aşamadan sonra Büyükşehir Belediyesi'nin veya bu kentin diğer siyasetçilerinin bu kentin kaynaklarının artık yeterince stadyuma harcandığını dile getirip bu işi alın, siz bitirin demeleridir. Çünkü her şeyde konuşmasını siyasetçiler çok güzel yapıyorlar, merkez siyasetçileri. Ne diyorlar? İşte Bursaspor'a stadyum yapıldı. Yarın öbür gün işte dünya kupaları, bilmem diğer uluslararası final maçlarını, şunları bunları Bursa'ya getireceğiz. Yani bir seçim vaadi olarak kullanmasını biliyorlar. Ama Bursa'nın kaynaklarıyla yapılıyor bunlar.
Sayın Göz, evet, seçim vaatlerinde halkın kaynaklarıyla, parasıyla yatırım yapılır, harcanır. Bu alıştığımız bir durum. Sayın seyirciler, Çapraz Bakış'ta kısa bir aradan sonra Bursa'nın sorunlarını Mimarlar Odası Başkanı Can Şimşek'le tartışmaya devam edeceğiz.